Tell me, what can I do? I just wanna taste of you, my sweet biscolata. Tell me.
Formula vücudu doksan altmış doksan.
w w w nokta bomba bomba nokta com. Hadi hep beraber. Kafam attı bak yine, aklımı kalır bu yerde. İnternetteyim, chatteyim, yazışıyorum bak biriyle. Onu hiç görememiştim. Birden webcam'ini açtı, bana bir hareket yaptı. Aa, ah, sexy. Telden oynatıyor. Ah, dizileri aman konuşuyor. Aradım bana dediğim yapacak. En sevdiğim kısım geliyor. Lütfen dinleyin. doksan altmış doksan altmış bu kızı kim daraltmış? Şak şak cep telefonundan herkes onu kayıt yapmış. Tak tak bel kemerine sürükleyip beni takmış. Bak bak internetten bana bana sor.
Esmer ki, Mistiki, Bolu, Arabesli, saygılar.
Gel gir dünyam. Başımda dönüyorken bizim bu şarkı. Mutluluk hediyem şarkım da senin olsun. Ey Tanrım dayanabilir miyim buna ben? Ne bakıyorsun? Yardım et, çıkar onu al aklımdan lütfen. Taşıyamayabilir düşerim bir de.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya. Bir git Allah olsun. Şapalığa bir koyacağım, alnını dağıtacağım bak.
Unutulduk bak yine, dönüşü yoktu diye. Bu kadar kolay mıydı aşk benimle, aşkı benimle, aşkı benimle, aşkı benimle, aşkı benimle.
İnmiyor prenses. Azıcık zekanı zorla sakın pes etme ne olur. Bir, iki, üç. Daha iyisini bulacak mısın? Bak bulursun. Yeter ama. İnsan her seferinde de yemez ama.
Dikkat dikkat, bu video ağır tehdit içerir.
Kafatasında olmayan beyin. Önce saçlarından tek tek yolarım. Sonra tırnaklarımı geçirip derini soyarım. Sonra kafatasını dişlerimle kemirip beynini çıkarırım. Ardından gözlerini yerinden oyarım. O gözlerini elimle parçalarım. Anladın mı? Akıllı ol. Sen seviyorsun, peşinden koşuyorsun ama o sana gelmiyor mu? Her defasında seni reddedip istemiyorum, başımdan git, seni sevmiyorum, sana arkadaş olarak bakıyorum mu diyor. Haydi deyip böyle işine bak artık.
Ya amına koyayım, bu ne küfürdür arkadaş ya.
Cigarettes in tiny liquor bottles, just what you expect inside her new Balenciaga. Cigarettes in tiny liquor bottles, just what you.